Diyor ben de eski kocamı dövdüm. Valla inşallah o cenazen çıkamayacak. Böyle kamyonun altında lime lime olasın. Böyle o, o etlerin böyle deliklere böyle fırlıyor böyle uça. Böyle o etleri böyle kamyon sana çarptım inşallah böyle o etlerinin bir tanesi bu evin içine fışkıra, ben de böyle elimin avucumun içine koyayım halay çekeyim. Gelmiyor ki. <laughs> Valla gelmiyor ki. O etler lime lime olup gelmiyor. Kız neresi günah hayatımı mahvetti? Neresi günah ya? Kalkım Hira'yla Abdi'ye lahmacun yapayım. Günah demeyin. Acıdık acınacak hale geldik. Acımayın artık. Ben artık bugünden sonra kötü olmaya karar verdim. Bu hayatta acımayın, acınacak hale gelirsiniz. Bunu unutmayın. İnsanlar her zaman